Evet. Burası yakma bölümüne giriyoruz arkadaşlar.
Burası, ama yakılmadan önce burası e, Warteraum, yani waiting room, yani bekleme salonu.
Hı hı, bekleme salonu.
Onların bekleme salonu. Sonra buraya geliyorlar. Burası üstlerine kıyafetlerini çıkarttıkları bölge.
Ha, üstlerine çıkartıyorlar kıyafetlerini.
Evet. Aynen, hepsini burada çıkartıyorlar. Burası da zaten işte güya Brausebad yazmışlar. Hani duşa giriyoruz gibilerinden ama duşa girmiyorlar aslında.
Duşa giriyoruz hesabı.
Gaz olan yere giriyorlar.
Evet, burada
Burası da buradan işte gazlar veriliyor işte.
ha, buraya girdim mi geçmiş olsun.
Aa, aynen öyle.
Bu yukarılardan, buralardan gazı yiyorsunuz arkadaşlar.
Her yerden gaz veriyorlar.
Buraya girince arkadan kapıyı kapatıyorlar. Orası zaten kapalıdır.
Evet.
Buradan gazı veriyorlar her yerden.
Zaten kapılarda demir kapı.
Hı hı.
Yani.
Burada ölüyorlar. Ondan sonra evet. Devam edelim.
Aa, bir saniye.
Tamam. Evet, çok enteresan.
Totenkammer diyor.
Ha?
Totenkammer hier.
Yani ne diyor?
İşte buraya toplanıyorlar. Ölüleri buraya getiriyorlar.
Sonra ölüleri buraya getiriyorlar.
Aynen, ölüleri buraya getiriyorlar. Buradan da artık yavaş yavaş teker teker yakmaya.
Arabalarla yakmaya. Evet arkadaşlar, burası da yakma yeri. Bakın sedyeyi görüyorsunuz. Demirden sedye gibi bir şey yapmışlar. Buraya yatırıp bak, o tahtayı kaldırıyorlardır ilk başta önce. Ölüyü itince ondan sonra sokunca o tahtayı kapatınca mecbur tabii ölü orada kalıyor. İçeride ya- yanıyorlar.
Ya zaten ölmüşler.
Tabii ölmüşler canım. Aha. Evet. Bana bir koku gelmedi ama. Sana geldi mi şimdi?
Evet, pis bir koku var.
Var mı?
İçeride falan var. Maskeden belki şey olmuş olabilir şu an.
İşte bu şekilde atılmışlar baksana.
Direkt Türk style arkadaşlar. İlla bir kapıyı açılıyor mu diye bakacağız. Evet, bir tane kapı. Bunu kontrol etmeden olmaz. Açılıyor mu? Şöyle bir bakacağız. Açılmadığını görünce rahatlayacağız, tamam. Ha, demek açılmıyormuş. <laughs> Hastayım böyle şeylere. Evet, gerçekten arkadaşlar etkileyici, eee, ürpertici bir sahne diyebiliriz. Gerçekten insan o günlere gidebiliyor. O a, zamanı gözünde canlanıyor bir nevi. Enteresan. Diğer bir ölüm şekli de, öldürme şekli de e, Nazi Almanyası'nın arkadaşlar şey, onu da yine filmlerde görmüşsünüzdür. Büyük kamyonlara yükleyip e, arka arkasına e, yükleyip, kapalı kamyonlar tabi, arkasına gaz, arabanın e, egzoz, egzoz, e, egzoz gazının çıktığı yeri bir boruyla tekrar o insanları doldurdukları yere veriyorlar ve ne oluyor? Egzoz dumanıyla e, ölüyorlar. O şekilde de öldürdüklerini biliyorum ben. Değil mi? Doğru muyum?
Hı hı, doğrusun.
Evet. Evet, enteresan. Bu daha devam ilerisi yok herhalde, değil mi?